Doğa ve Kafes Kuşları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Lutino Kanaryalar hakkında kapsamlı bilgiler. Lutino Kanaryalar, kanarya dünyasının en dikkat çekici ve sevilen türlerinden biridir. Tüylerindeki canlı sarı renkleriyle adeta bir güneş parçası gibi parlarlar. Bu yazıda lutino kanaryaların özellikleri, bakımları ve diğer merak edilenler hakkında detaylı bilgi bulacaksınız. Lutino kanaryaların özellikleri. Renk En belirgin özelliği, tüm vücudunu kaplayan saf sarı rengidir. Bazı bireylerde hafif beyaz lekeler görülebilir ancak genel olarak tek renktirler. Gözler koyu kırmızı veya kahverengi gözleri vardır. Mizaç genellikle diğer kanarya türlerine göre daha sakin ve uysal olmalarıyla bilinirler. Ses Erkek lutino kanaryalar güzel ve melodik ötüşleriyle bilinir. Lutino kanaryaların bakımı. Beslenme Diğer kanarya türleri gibi yem karışımları, yeşillikler, meyveler ve haşlanmış yumurta ile beslenirler. Taze ve temiz su her zaman kullanıma hazır olmalıdır. Kafes geniş ve ferah bir kafese ihtiyaç duyarlar. Kafes içerisinde çeşitli oyuncaklar ve tüneller bulunmalıdır. Işık Doğal ışık almaları önemlidir. Ancak direkt güneş ışığından korunmaları gerekir. Sıcaklık Oda sıcaklığı, lutino kanaryalar için idealdir. Sağlık Düzenli veteriner kontrolü, sağlıklı bir yaşam için önemlidir. Lutino kanarya seçimi Sağlık canlı ve hareketli olmasına dikkat edin. Tüyleri parlak ve düzgün olmalıdır. Renk Saf sarı renk, lutino kanaryaların en belirgin özelliğidir. Davranış sakin ve uysal bir yapıya sahip olması tercih edilir. Lutino kanaryaların üretimi. Lutino kanaryalar, genetik bir mutasyon sonucu ortaya çıkmıştır. Bu nedenle üretimi diğer kanarya türlerine göre biraz daha zordur. Üretim için sağlıklı ve deneyimli bir çift seçilmelidir. Lutino kanaryalar, hem görsel şöleni hem de huzur veren ötüşleriyle evlerin vazgeçilmez canlıları arasında yer alır. Doğru bakım ve ilgi ile uzun yıllar sağlıklı bir şekilde yaşayabilirler. Not: bu makale genel bilgilendirme amaçlıdır. Lutino kanaryalarınız hakkında daha detaylı bilgi almak için bir veteriner hekime danışabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız.